Tamam okey arkadaşlar, maç muhabbetini bırakın ya. Yapacak bir şey yok yani. Ben 7 yıldır bu benim mimim yani. Maç var diye tabii ki yayını iptal etmiyorum. Geyik yapıyoruz. Kavgalarla mı başlayalım? Neyle başlayalım? Dur şöyle bir bakayım. Önce şunu izleyeceğim. 12 evrende 12 elraenn.
Tane videomun altına yorum yapmış. Devam etmezsen patlıcan atacakmış. Bu evren hariç diğer bütün evrenlerden Elraenn'i tanıyorum.
Mənim boyum olsa da 1.50 səni qaldıraram yuxarı 1.50.
Sözünün eridir. Bu yüzden ona bir video daha yapacağım. Sen ne diyorsun
Pula
Lan ben de videoda var sandım. Çocuk niye bu kadar yüksek sesli koymuş diyorum ya. Bir dakika.
Hariç diğer bütün evrenlerden Elraenn'i tanıyorum. Sözünün eridir. Bu yüzden ona bir video daha yapacağım. Sen ne diyorsun Polat abi?
<laughs> Nasıl diyeyim? Ne güzel koymuşlar kendini. <laughs> Açısı falan çok doğru lan.
Bayanlar baylar, şimdi de dünyadaki her üç insandan ikisini kendisine hayran bırakmış insan, yakışıklılık timsali, hayvan sevgisinin vücut bulmuş hali, mazlumların koruyucusu, zalimlerin korkulu rüyası, Elraenn geliyor.
Oy!
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya abi çok itici bir şey ya.
Hayat nasıl gidiyor? Bu ara çılgın bir rejimde olduğun bilgisi geldi kulağımıza.
Evet, sabah akşam yosun yorum ve
Bak tam olarak şu vücuda eriştik mi bırakırız baba. <laughs> Su püskürttüm demiş abi.
yarınlar yokmuş gibi koşuyorum.
Times dergisi seni üst üste 5. kez dünyanın en sevilen ünlüsü seçti. Bir şey söylemek ister misin?
Bir tane herif var, paralel evrende gidip geliyor. Beyazıt mıydı neydi? Bana diğer evrenlerin bir tanesinde benden daha sağlam bir Elraenn olduğunu söyledi. 12. evrende miymiş neymiş? Ben inanmadım tabii ama o öyle söyledi.
Beni sevdiğine nasıl emin olacağım?
Ya.
Bilemiyorum. Belki bir sembol bulmalıyız.
Ne sembolü?
Sikeceğim limon. <laughs> Limon.
Hem sembol ne demek?
Bilemiyorum sevdiceğim. Sana olan aşkımı ivedilikle göstermemi sağlayan bir şey. Belki bir müstesna. Limon gibi bir şey olabilir, ne dersin?
Limon ne demek? Bana olan sevgin limon kadar mı?
Hayır benim fındıklı kurabiyem. Sana olan sevgim dünyadaki tüm limonlardan fazla. Ancak o izdivaç olana değin ilişkimizi saklı yaşamalı ve böyle sembollerle anlaşmalıyız. Beni anlıyor musun üzümlü bonbonum?
Anlıyorum tabii ki Elraenn.
Birincisi güzeldi, bu sıkıcıydı.
Sen bana ve ikizime dis mi attın? Aynen
Ne <laughs> alaka, niye iki tane?
Abi atmadım.
<laughs> Ya Kordi her yere cuk oturuyor amına koyayım. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor oğlum?
Aynen.
Abi
Geri zekalı çok tatlı adam ya.
atmadım.
Çevir şu yer fıstığını.
Çevir derken?
Bak oğlum, başka evrende olsak anlayışla karşılardım. Ama bu evrende bir ağırlığımız var. Adam gibi özünü dile, Allah'ına kavuşmaktan kurtul.
Tamam abi, özür dileyeceğim, indirin beni.
İndirin.
Boynu kırıldı.
Oğlum indirin derken çevirin indirin dedim. Şimdi nasıl özür dileyecek? Boynu kırıldı.
Elraenn adındaki yayıncı kimse ortaya çıksın. Yoksa sağ baştan herkesi kazığa oturtacağım.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
<laughs> Abone chat.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Elraenn benim.
Hayır, hayır. Bot bunlar, bot bunlar.
Abi bu evren oyun evreni amına koyayım. Biz de oyun karakteriyiz değil mi?
Aynen abi.
Ölünce tekrar doğuyoruz değil mi?
Aynen abi.
Lan o zaman niye herkes ağlıyor bu oyunda? Var olduğumdan beri bütün gamerların gözü yaşlı.
Doğru söyledin abi.
Çok güzel seriydi ama iyi ki bitirdik ya.
Sikeceğim bu evreni ya. Sefil bir hayat sürüyoruz zaten. Bazen beni başkalarının yönlendirdiğini falan bile düşünmeye başladım.
Nasıl yani abi?
Bilmiyorum amına koyayım. Varoluşsal sancılar yaşıyorum işte. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Ya.
Ben Mr. Elraenn. Bugün Devlet Demiryolları'nın sponsorluğunda Disil'in açtığı bu çukura tren atacağız.
<laughs> Elraenn.
Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum amına koyayım. Tren gelsin.
Hadi burada montajlayın lan. Burada montajlayın oğlum. Anladın mı Mr. Beast kim aslında, niye bu kadar izliyorum ha? <laughs>
Aman tanrım, şu
Cuk oturmuş ha kardeşim benim.
çılgın düşüşe bakın, gördünüz mü?
İyi de o bir yeşil perde.
Nerede yapmamız için.
Ulan buna da kordi mordi koyayım.
Kapayın çenenizi, hepsi gerçek.
Ağır Yaşamlar'da bu hafta Elraenn'in evindeyiz. Elraenn çılgınlar gibi yemek yiyor.
Sürekli aç hissediyorum.
Elraenn yataktan kalkabilmek için kendince bir hareket geliştirmiş.
Aynı anda zıplama ve ileri tuşlarına basmak gibi bir şey.
Elraenn bugün doktora gitti.
Merhaba.
Oo, aman tanrım.
Ha, işin boktan tarafı da en çok benzeyen bu olmuş. <laughs> Nasıl oluyor bilmiyorum.
Çok şişkosun. Birkaç hamburger daha yersen kendine özel bir yerçekim kuvvetin bile olacak.
Başa geçersem Limon Partisi olarak ilk icraatim erkeklerin teklif etmesini yasaklamak olacak.
Peki nasıl sevgili yapacağız?
Kadınlar bizden teklif gelmeyince kendileri teklif etmeye başlayacak. Anlasanıza.
Limon göndermek serbest olacak mı peki?
Kesinlikle evet. Limon bizim kırmızı çizgimizdir. Limona kalkan eller kırılsın.
Elraenn Bey'im, Bizans İmparatorluğu vergi donate atmış.
Aferin, getirin bakalım. Bu ne lan? Bu kadarcık donate mi olur? Bir daha adam gibi donate atsınlar yoksa banı basarım itollarına. Böyle de yüzler. Merhaba arkadaşlar. Bu mermilerle metal muz yapacağım. Şimdi kalıbını çıkartalım.
Abi başka bir şeye benziyor bu yalnız.
Harbiden lan. Millet sonra Twitch'te videolarımızı izleyip bizimle alay edecek.
Her şey hazır Elraenn.
Ha reis geldi ya, oh be.
Beyazıt bu evrendeki videonu yapacakmış.
Siktirin gidin lan başımdan. O herifi de hiç sevmiyorum zaten. Her yerden çıkıyor.
Herkes çılgınlar gibi Aquaman parodisi istiyormuş. Kendisi dedi bana.
Başlatmasın parodisini. O lavuğa söyle karşıma çıktığı yerde piranaları salacağım
Şöyle olsam var ya. Lan!
üstüne.
Ya bir de bir şey diyeceğim ayıp olmazsa.
Gene ne istiyorsun?
Gelirken bir kilo mezgit getirir misin?
Mezgit'in sezonu değil kanka. Ben sana hamsi getireyim, buğulama yaparsın. Hadi eyvallah.
Buğulama mı?
Arkadaşlar, hazırsanız yayın başlıyor.
Sürpriz, o kişi sensin. <laughs> Video bitti.
Bir gün televizyondan konuşacağım ve binlerce insan beni izleyecek, göreceksin. Tıpkı sinema gibi ama değil. Herifin teki de bu saniyelerimi konu alan bir video yapacak.
Face-up'ları güzel kullanıyor ama. Ağır Yaşamlar Elraenn ve Mr. Elraenn daha çok izlemek isteriz. Bak Adi'ye bak. Güzeldi, teşekkürler. Bana ne teşekkür ederim. Adam emek verip yapmış. The Beyazıt. O zaman dur biraz daha yapsın ya. Bunun bir şey diyelim ya. Daha farklı. Limondan öte bir şey ya. Abone olsaydın olayım oğlum. Düşünüyorum lan dur.
Chat. Ya sipariş verir gibi ne lan böyle ya. Dostum. Dostum. Eğer olur da beni dinliyorsan şu an böyle chat'i de dahil ederek böyle değişik makaralı şeyler yapılabilir. Ağır yaşamlar güzel. Aquaman güzel. Yap bir şeyler ortaya karışık. Güzel oluyor ya. Artık içerik üreten adam kalmadı. Olmamış bu değil mi? Bir daha yapsın ya. Olmamış. İlki çok güzeldi ama. İlkinde çok güldüm. Bunda o kadar gülmedim ama işte detay çok vardı. Güzeldi.